Merhaba, benim adım Berat Türk Yılmaz. Samsun Çarşamba Gazi Osman Paşa Ortaokulu'nun öğrencisiyim. Teknofest Eğitim Teknoloji Yarışması kategorisinde hazırladığımız projenin adı Trafik Uyarıcıları. Takım adımız G O P bir. Proje, projemizin özeti. Biz tanışmalı öğrencileriz. Okula gelirken ve giderken yollara araç sürücüleri ve yayaların hatalı davranışları gördükçe korkuyoruz. Ayrıca her gün televizyonda haberleri izlerken gördüğümüz trafik kazaları, hataları genelde sürücü ve yayalardan kaynaklandığını görüyoruz. Bundan yola çıkarak yayaların kırmızı ışıkta geçmelerini engellemek amacıyla mekanik bir engelin gerekli olduğunu inanarak bu amaçla bir bariyer engeli konması şeklinde bir maket hazırlamayı istiyoruz. Çözüm, çözüm ürettiğiniz sorun, ihtiyaç. Yaptığımız araştırmada ülkemizin her gün yaklaşık altı yüz ve her saat yirmi yedi trafik kazası oluyor. Bu kazada günde beş yirmi kişi arası ölüyor. iki yüz kadar kişi yaralanıyor. Ortalama her yıl beş altı bin arası kişi ölmekte ve yüz iki yüz bin kişi arası da yaralanmaktadır. Bizler de ülkemiz bu kadar önemli olan trafik kazaları azaltmak için projeyi hazırladık. Hedef kitle. Eğer ana sınıfından itibaren herkes trafik eğitimi alır ve uygularsa trafik kazalarını önemli oranda da azaltacağını düşünmekteyiz. Katılacak yöntem. Öncelikle evden okula gidiş güzergahında ilçemiz bulvar ve caddelerini inceledik. İncelenen bulvar ve caddelerin modellerinin küçüğün köpük üzerinde olmak üzere yollar, kavşaklar yaptık. Trafik işaretleri, lambalar, yol ve bulvarlar çizerek uyarıcı işaretler yerleştirdim. Trafik ışıklarının ve bariyeri bir düğmeye baş-, bağladım. Tek bir düğmeye bastığımızda kırmızı ışık yanacak ve aynı anda yayalar kapalı ön bölümüne bariyer inecek. Yayalar istedikleri de kırmızı ışıkta geçmeyecek.